Bir de onu Caçetin kalırsa.
13 dakika izlemeyelim ya bunu. Bunu kaç bu? 7. İlk top 10'u izleyelim mi? Ya da çok mu top? Top 5'i mi desek? Çok fazla değil mi ya? IRL aldım. YouTube'a aldım bir de.
Nef bu sezon iyiydi ya Nef.
İzle izle, güzeldir.
Aa, değişik bir ses geliyor.
Tamam o zaman Efendim. Erdal abi hoş geldin.
Hoş bulduk, ne yapıyorsun?
İyidir. Geçmiş olsun, hastaymışsın.
Ölüyorum ölüyorum.
Yalandan öksürüyor. Hissettiniz değil mi onu?
<laughs> Senin ağzını yiyeyim ben Emre.
Hissettik canım, artık bir şey demiyoruz ya onlara.
Ne demek
Hayır bir de gelmeyeceğim.
<laughs> Senin.
ağzını?
De ki ben bugün gelmek istemiyorum amına koyayım. Niye gelmiyorsun diye mi soruyoruz?
Hayır oğlum, vallahi hastayım lan.
De. Ben bak.
Hastayım vallahi hastayım.
Bak. Tamam geçmiş olsun.
Ya size
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Ama bak
Nefere açılmayacak olan nafare nafere mızıksan.
hep beni aldık. Değil mi? Bir beraber.
Tamam. Tamam işte oğlum. Efe yerime döktürür.
Ne döktürmesi be? İlk maç birinci bitirdim amına koyayım.
Yo Efe hep çayladı.
Efe sonuncuydu.
Tüh amına koyayım.
Bak hiç çaylamadım ben.
Reis'in bu eline ne diyorsunuz peki?
Ben de sana hastayım.
Erdal abi şuna bakar mısın ya?
Neye?
Şuna bir bak ya.
O Insta'dan attığın karıya mı? Ha bak.
Oo, sapıklar dönüyor.
Ne dinliyorsun?
Neymiş lan bu?
Hayır, duymamazlıktan geldi ya.
Anlamadım lan.
Vallahi benden daha iyi oynayan.
Oğlum video izliyorum. Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Erdal Fey Karataş. Şşş.
Dedim İnsandan attığın karıya mı bakayım dedim.
Hasta mısın? Ona baktın mı?
Ona baktım, o güzeldi. <laughs>
Benden daha iyi oynayan var lan. Inferno'da nasıl almış resmen?
Sorma. Abdurrahman geçmiş olsun Erdal abim. Bunların hepsi yaşlının işareti demiş.
Tabii canım, kesin öyledir domuz.
Oğlum o değil de ben virüslerden çok korkuyorum. Bu koronavirüsü ne ya bu? Çok ciddiymiş.
Evet.
Evet.
Konya'da falan da çıkmış aga.
Evet, Türkiye'ye falan da görünmüş Türkiye'de. O değil, hafta İstanbul'da, sonra bir de yurt dışına çıkacağım. En çok korkulan yer de yani havalimanları. Bir tane maske alıp gezeceğiz.
Şş, nereye gidiyorsun?
<clears throat> Amsterdam'a gidiyordu sanki.
Aynen.
Aga Miraç'ta çok güzel bir taktik buldum.
Yani
Onu da göstereceğim bir ara.
Ne lan?
Az önce Berk'in B taktiği gibi mi amına koyayım?
Şey, hayır.
Miraycığım.
Palasa kuruyorsun.
Efe bak ya.
O şey var ya, duvardan geçirilen yer. Şey evde.
Hı.
Oradan adam çözerken oradan sıkabiliyor. Çok güzel. Anlatamadım ama güzel yani.
Oo bir saniye.
Ben dinlemedim. <laughs>
Evet ya. Ya hem hastasın hem laf dinlemiyorsun.
Hemen sorayım şunu. Var mı? Girer.
Electronic.
O zaman hepinizi öpüyorum.
Elektronik de çok iyi oyuncu ya.
Gidiyorum ben yatmaya.
Abim iyi geceler. Dikkat et.
İyi geceler.
İyice terle.
Bal zencefil unutma.
Siz de.
Yarın işe gidiyor mu?
Evet.
Niye?
Maalesef. Konuşuruz sonra seninle.
Ha, bu da iş. Buna gelmiyorsun ama.
Hele.
<laughs>
Jose baktım mesajına da.
Hı hı. Kanka ben sadece bana atılanı attım.
Anladım, okey. Ya önemli değil ya. Biz önlemimizi alalım da doğru ya da yanlış. Sonuçta bir de kendimi şu an ona göre hazırladım. Psikolojiyi.
Okey.
Eliş. Eliş de bu arada 1080 yani benim şu an oynadığım çözünürlükte oynayan isimlerden bir tanesi.
O ne la Jose Barana.
Bu videonun çözünürlüğü düşük gibi ya. Niye böyle?
And Elige has to play this to perfection. Smoke on his right, tap on the bomb, spray through, 8 HP, and Alex is forced to move. Forced to get away, and the smoke's still down. Elige knows he's nowhere else. He has to be there.
Çok iyiydi ya. Bu şeydeki değil miydi abi? Köln'deki ya. Ben bunu izledim amına koyayım ya.
And he gets championship point for Liquid.
It'll be Elige to try and fight them 1 versus 4, and he's got the first kill. The bomb is right there, so that's right the only thing going for him. One more headshot. They're going to try and double.
Nick'te misin? Lütfen cevapla.
Elige winning the round. A 1 versus 4 clutch.
<laughs> Değilim. Değilim kankam.
Finally, Device put into play up on that high ground. Going to be taking down Ethan, sure, but the bomb is still planted, and currently no kit has been picked up.
Bak.
They need to find a way to get these kills and get on that bomb very quickly.
Bu ama yani böyle bir şey olamaz ya. Olmamalı yani.
And now it's all falling apart. Oh, no! Oh my lord! Flashed, he's going to get that shot, and that has to feel a little bit good. Out middle of the air to take down Alex, and now they're
Device'ın da pistolleri çok.
Ya baba iyi tamam, Device kötü oyuncu değil de yani.
pushing. He takes every single one from nothing to the AWP ace.
Oradaki zıplayışlar falan ne, Mario mu oynuyoruz ya? Burn dedim çok güzelmiş lan ismi.
Incredible retake so far. Zeus with only one, but it is Simple left alive. Wasn't capable last time. This time he might be. Oh my god!
Ya.
What is that transfer on the third?
Fucking bitch.
And Simple hits Cirque as well?
İşte bizim köyde bana bunu iki verdiler. Simple.
Sizin köyde deli çok galiba.
Day, Sergey sitting in the pit, catches off the plant.
İyi.
14 seconds, they've got to get out.
Öğrenmedim Simple.
Simple gets only one in return. Jumps up and somehow finds Sergey.
Tabii oğlum.
Well, because he doesn't want to get naded.
Ronaldo'ya Quaresma neyse ben de Simple oyum.
He also knows there's a flank, and he also knows he needs position. He actually gets the first one.
Ne diyorsun lan?
He's got a chance. He knows Allu's up close, and he sneaks around.
Ronaldo'ya futbolu kim öğretti?
Oh, that's what we like from Simple.
Benim babam
Dur bekle. Seçilmiş kişi geldi.
Götelek ya. Ben imreniyorum ben. Bütün maçlarına Povlarını izliyorum ben.
Ben de bunun Povlon'u izlemek istiyorum da birkaç tane izledim, çok AWP oynuyor işte. Ters geliyor yani biraz.
Aynen ya. Mirage'de full AWP oynuyor bu City'de.
Ve çok hareketleri belli bir şeyde hep sürekli. Dizilimi. Ne yapıyor bak Mira işte. Windows'u çok sabit kestiği olmuyor. Ya short'a atlıyor, short peek'ini atıyor ya hızlıca connector'a atlıyor Windows'dan. Oradan alttan vuruyor, bir tane kaçıyor. Windows smoke gelirse aynı şekilde şeye dönüyor. City'ye dönüyor, ticket'ın üstünden konnektörü kesiyor. Yani oyunu biraz stabil. Ama hep unexpected yani. Beklenmeyen. Biz dışarıdan baktığımız için öyle. Özgür'e mi? O Özgür kaçtı?